Lan amına kodumun çocuğu. Sen demedin mi lan Bedo'ya yarın getireceğim parayı rahat olun diye?
Abi.
He?
Abi şimdi şu şekil ben...
Nerede lan para?
Abi ben paraları getirdim abi.
Bu bıçağı gibi kanı bassın ki senin de amına korum, Kemal'ın da amına korum, Eko'nun da amına korum, hepinizin amına korum lan! Lan bebeğinizi sikerim! Paramı getirin lan! Ya git lan buradan! Götür lan şunu!
Bak abi bak bak bak. Bak lan sür bak. <laughs> Oo, ayranından da çek dayı. Allah'ını severim senin ya. Bu da böyle bir delikanlı işte.
Candan lan.
Ha.
Şu adamı indirebildin mi?
<laughs> Anasını bile siker. <laughs> Ya dayı, maydanoza boğdun bizi be. Azıcık pişmiş soğan getir hele dayı. Eyvallah, Allah'ına kurban olurum.
Bunun kim olduğunu biliyorsunuz mu lan?
He, ben biliyorum kim olduğunu.
Kim lan?
Ahmet Koca Yürek bu işte.
He, tuttuğuna faizle para veriyor. Kerhanede de 4 tane ev var diyorlar.
Ne faizcisi abi, götün teki ya.
Lan dur lan. Bunları var ya dayı paramparça edeceğim.
Ya bunda beni bir odaya koyacaksın. Elime de bir tane orijinal beyzbol sopası vereceksin. Ama o ince olanlardan değil ha. Fıslardan değil. Kalın böyle löp olandan. Buna bam bam.
Lan durun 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 durun, adamı hemen öldürdünüz. O kadar iş yaptığına göre çok parası vardır değil mi?
He, davatta para çok.
Biraz da bize versin.
<laughs>
Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor mudur lan? Yarın öbür gün gelip bize zıplamasınlar sonra.
Lan kim dümbük adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur.
Hadi yeni silah çekerse? O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi?
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Yavru kediyi bile köşeye sıkıştırsan cırmalar değil mi?
Heh, ben de onu diyorum işte.
Aynen. O yüzden tedbiri elden bırakmayacağız. Cio, sen dümencimiz olacaksın. Abi bir ateşini rica edebilir miyim ya? Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan? Amına konu da tutuyorum be.
Ne oldu lan?
Adamı vurdu lan!
Al bunu. Topal Zekogil'e götür. Abim başsağlığı diliyormuş ya, tamam?
Tamam abi. Hadi bakalım. Gel lan.
Bakkala gidebiliriz.
Bak hele sen bir gözünü onu.
Nasıl?
Güzel ya.
Bana güzel ışık duruyor ya.
Tespih nasıl benim dayı?
Ya 25 kuruş
Bak hele 10 numara abi.
O ne namıncını?
diyorum ya.
Seninkisi nasıl dayı?
Benimki 100 lira.
Bakayım.
Buyur. Bak hele bu tespih de güzel ha.
Dayı keri var mı?
Dayı orijin dayı saklı kullanır ya.
Dayı dayı Bak hele Mehmet abinin parasını yolladınız mı?
Yok.
Allah Allah.
Para abi be ya.
Abi nasıl iş yapıyorsunuz ya? Dayı.
Bak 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 nasıl da mamalıyorlar milleti. Ahmet Koca yüreği bunlar patlattı işte. Bence bunları yarın bir çağırak.
Doğru söyleyin lan. Çaldınız mı bunu? Yoksa parasını mı verdiniz ha? Şşt, bana bakın. Oğlum, iyi para buluyorsunuz. Buluyorsunuz ama çok harcıyorsunuz. Bu böyle olmaz. Yarın bir gün savaş çıksa ne yapacaksınız ha? Kendinizi koruyamazsınız. Anlıyor musun lan? Tırrik. Oğlum öyle savaşmak çalmaya benzemez. Bu işin kazası var, belası var. Bu işler güç ister. Ben diyorum ki bize getirin.
Vermem ya. Ne vereceğim abi? Biz buluyoruz, onlara niye veriyoruz?
Bulduğunuzu getirin, kazanız belanız benden. Abimiz olmaya çalışıyor işte, anlamıyor musun?
Bir de masaya el bombası koyuyor. Top.
Bak, Adana'nın orta yerinde bomba patlatıyoruz yani.
Gözdağı veriyor işte. Tek yedirmek diyor size o parayı. Çok zıplamayın. Yoksa ben de sizi zıplatırım demeye getiriyor.
Ne yapacak?
Vallahi yemeyeceğiz kardeş. Biz bir kere bunlardan yersek herkesten yeriz. Ama şimdi bir şey yapmayacağız. Şimdilik durun bakalım. Mahallede kimseye belli bir süre kendinizi göstermeyin. Sonra zamanı geldiğinde tek tek gırtlaklarını çekeceğiz. Yoksa bu mahallede bize rahat yok amına.
Bakın, bu defa sessiz olacağız. Ben içeri gireceğim. Mevzuyu paraya getirene kadar hiçbiriniz bir şey yapmayacaksınız. 15 dakika sonra ortağımı arıyorum deyip Cio'yu arayacağım. Özgür, bu defa adam vurmak yok dayı.
Daha Yüzan Bey, bunların dışında 2 numaralı Çetin Bey. Önlere sokulan safkanlar. Daha sonra 8 numaralı Namsalan bariyer dibine.
Konuştu. Buraya kadar geldiniz.
Yani sen şimdi buna güzel mi diyorsun?
Güvenlik kameralarına saniye saniye böyle yakalandı. Maskeli 3 saldırgan önce içeri girip iş yeri sahibine ve orada bulunan müşteriye silahlarını doğrultuyor. İş yeri sahibi silahına hamle yapıyor ama çok geç kalıyor. 3 saldırgandan biri dışarıyı gözlerken bir diğeri orada bulunan parayı hızlıca çantasına dolduruyor. Soyguncuların parayı alıp çıkmaları sadece 10 saniye sürüyor.
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak çocuğu yalvarışı. Ne olursun kötüye kullanma hayat beni. Çünkü çaldılar benden kaybetme kaygısını. Huzurlu olmak için gerekliydi para. Sıcak yatak bir de rahat kafa koymak için yastığa. Tedarik için elzemdi tabii zengin baba. Onun da tek mirası küfürlerim şu hayata. Hayata. Karanlık sokaklarda kayboldum. Elimi tutan yoktu, emanetime tutundum. İlk yaramı aldığım o kalleş günden beri kurşunlarımı bir tek haksızlığa savurdum. Kendime geldim bir gün, sordum nedir bu hal? Cevabı kolay yerden kader dediğin imtihan. Tek silah yürektir bak korkuyorsan insandan. Gerisi teferruat, dikkatli ol, tek canın var.
Seyit. Ne yapacağım sana? Seyit. Oğlum. Lo mi? Dankı dankı çıkır te çıkır. Seydimin. Ah. Ah kalbim geçti Seyit. Kalbim vuruyor Seyit. Seyit. Oğlum. Kalk oğlum. Kalk ana. La derdimin çıka girana, te çimana dikilo seydimen. Te çıra khaf kriye miriye, akvarım lo seydimen. Derdimin çıka girana lo seydimen. De khaf kilo seydimen. Silemeki mekil takım. Lo seydimen khaf ka, derd girana seydimen. Ah Seyit.
Sıkacağız. Onların amına koyacağız. Sen abiliğini adam gibi yaparsan senden ufaklar da gelir kardeşlik eder. Ama bunlar abiliği kaldıramadı. Adi oldular. Bunların kanını sikeyim ben.
Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım. Biz ne yapacağız?
Biz adi olmayacağız.
Biz adi olmayacağız.
İyi de öldürdük diyelim. Kimse çıkıp bunların intikamını almayacak mı?
Baş öldürürsen intikam biter. Adam beni öldürmeye göz almış. Sizi 50 kere öldürür. Sen o saatten sonra benim intikamımı kovalayacaksın. Ben her türlü alırım senin intikamını.
Ben de alırım dayı.
Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak.
Madem ki böyle bu düzen, gücü olanlar kuruyorsa güçsüzlerin üzerinde düzeni, ağlıyorsa bir ana doyamadan evladına, çoktan geçmiştir zalimin elinden gücü almanın vakti. Ya akar kanımız kaldırım taşlarına, ya da teneşir paklar artık sizi.
Yes, I'm the boss. Topa bak topa. Bir de gelmiş diyor ki deveden büyük fil var. Yok ya. <laughs> Neymiş? Diyarbakır'ın Lice ilçesinden geliyormuş. Lan bana ne amına kodumun topu lan.